Sürpriz!
Ah kızlar, bu çok sevimli ve beklenmedik. Bugün çok güzel görünüyorsunuz.
Diana, bugün çok önemli bir gün. Hayalin gerçek oldu.
Diana, bu artık okul değil. Bu daha fazlası.
İşte bu yüzden mumları üfleyebilmemiz için sizi cupcake'le tebrik etmeye geldik.
Evet kızlar, haklısınız. Bugün gerçekten önemli bir gün. Ama sadece benim için değil, hepimiz için. Mumları üfleyeceğim ama kek yemeyeceğim. Göbeğimin dışarı çıkmasını istemiyorum.
Yeah!
Durun kızlar, Maya nerede? Sakın bana böyle önemli bir günde uyuyakaldığını söylemeyin.
Diana olay şu. Maya sana vermemi istedi.
Diana, üzgünüm ama hayallerimin peşinden gidiyorum. Polis okuluna girdim. Üzgünüm. Maya. Evet, hep polis memuru olmayı hayal ederdi. Birileri suçluları yakalamalı değil mi? Hep polis memuru olmayı hayal ederdi. İşte yine üçümüz kaldık. Diana pek sayılmaz.
Sana yine sürpriz yapmak istedik.
Ashley. Ne? Ashley mi? Merhaba Diana. Benim adım Ashley. Tamam, adının Ashley olduğunu anladım. Ama biri onun kim olduğunu açıklayabilir mi?
Tamam Diana. Tavşan takımına girmek için form dolduran diğer kızların arasından onu seçtik. Zeki olduğunu ve amigoluk yaptığını yazmış.
Ah, şimdi anlıyorum. Merhaba Ashley. Bu senin ilk adın mı yoksa takma adında var mı?
Ashley benim ilk adım. Eskiden bir amigo kızdım ve takımınıza mükemmel uyum sağlayacağım.
Vay canına, ne özgüven ama. Umarım ekibimize uyum sağlarsın. Kızlar, sürpriz için teşekkürler. Takımımızda ne kadar kalacağını merak ediyorum.
Nastya.
Kızlar, gitme vakti. Çocukları aradın mı? Herkes bugünün açılış günü olduğunu biliyor mu?
Evet.
Harika. Kızlar, bunu gördünüz mü?
Sana eşlik etmemiz gerekiyor.
Siz küçük bebekler değilsiniz kedicikler. Peki bu sizin için bu kadar zor mu? Lütfen. İlk gün ve biz gerginiz. Ne de olsa yetişkinlik hayatı. Artık bir okul değil. Vay canına, ne kadar da küstahsınız. Ama yine de ne kadar da korkaksınız. Bırakın erkek arkadaşlarınız size eşlik etsin.
Biz sadece üçümüzüz, anladınız mı?
Anladık. Biri size bulaştığında bizi aramayı düşünmeyin. Seninle ilk uğraşan biz olacağız. İyi şanslar.
Ve size iyi şanslar.
Ah, çok korktuk kaybedenler. Tamam kızlar, kimseyi aşağılamayın.
Bugün iyi bir ruh halinde olmalıyız.
Peki neden sakladın? Allık sürmek için fırçaya ihtiyacım olduğunu söylemiştim. Loren bugün panik içinde. Sen korktun mu? Hiç de değil.
Küstah kız. <laughs> Çocuklar, çıtır patlamış mısır, çıtır patlamış mısır alın. Gel, bana biraz su ver. Patlamış mısıra ne dersin? Su içmek istiyorum, gerginim. Yeni bir yerdeki ilk günüm.
Stella gergin olma.
Sen benim yerimde değilsin Mario, anlamıyorsun.
$5.
Mario ödeyecek.
Tamam. Ödeyemem. Paramı evde unuttum. Tavşan kızlar nerede? Bugün önemli bir gün. Vay canına çocuklar. Şuraya bakın.
Hey basketbolcular.
Unutmayın çocuklar. Kız arkadaşlarımız var. Evet doğru ya. Unutmuşum. Çok sıcak. Herkes çok güzel. Ve Bunny daha gelmedi bile. Çocuklar şimdi oraya bakın. Vay canına.
Basketbolcular en iyi kızlar değil miyiz?
Evet. Beyler neyiniz var sizin? Bunlar bizim kızlarımız değil.
Sean, Zek. Nerelerdeydin? Neden buraya kendi başımıza gelmek zorundaydık?
Önce biz gelmek istedik. Yani geç kalmadık.
Ne kadar aptalsınız. Erkek arkadaşlarımız var ama yokmuş gibi.
Ama biz hep oradayız.
Sadece sopan için oradasın Sean.
Bir daha olmayacak.
Siz bir yerlerde takılırken basketbolcular bize bakıyor.
Ne kadar korkutucu. Tamam çocuklar sakin olun. Görünüşe göre Bunny geliyor.
Çok lezzetli atıştırmalıklar. Kızlar, gerçekten karnımızı patlamış mısırla doldurmak istiyor musunuz? Neden olmasın?
Karamelli var mı?
Peki ya tuz?
Yaparız.
Bekle büyük. Paranız var mı kızlar? Çünkü müşterilerimizden biri ödeme yapmamaya karar verdi.
Mario bir numaralı borçlu.
Bizim gibi kızların parası yok mu sanıyorsun?
Ben karamelli patlamış mısır alacağım.
Benim için de ben aç değilim. Sabahları patlamış mısır yemem.
Karamel ve tuz.
Para kızlar. Kızlar beklemiyorduk.
Kıyafetlerini görmek için sabırsızlanıyorum.
Kızlar bizim kıyafetlerimiz daha iyi.
Çıtır patlamış mısır. Çıtır patlamış mısır. Wow! Neden bu kadar ciddi görünüyorlar? Onlar Bunny.
Merhaba çocuklar.
Herkese merhaba.
Patlamış mısır.
Selam Bunny'ler. Yanlarında kim var anlamadım.
Bilmiyorum.
Yeni kızlardan nefret ediyorum. Bırak beni alayım. Tamam, çok gerginim. Diana endişelenme, her şey yolunda.
Evet çocuklar merhaba. Hepinizi görmek çok güzel. Aa, sizi gördüğümüze sevindik.
Sizi gördüğümüze sevindik.
Ne?
Hiçbir şey. Kızlar çok havalı görünüyorsunuz. Ya ben havalı görünüyor muyum? Yöneticiniz.
Stella gösteriş yapma.
Mario sorun değil. Ben okul yöneticisiyim. Evet arkadaşlar, hayatımızda yeni bir aşamaya geldik. Bu da meslek seçimi. Ve onu burada Tavşan Akademisi'nde seçebilirsiniz. Hangi mesleklerin olacağını merak ediyorum.
Lauren, siteye kayıt oldum.
Aa, unutmuşum. Moda, stil, trendler ve güzellik. Kozmetik ürünlerini seviyorum. Bu yüzden seçimim makyaj. Harika ve ben hala düşünüyorum. Çocuklar, önemli bir duyuru daha yapmak istiyorum. Hepinizin sporu sevdiğini biliyorum. Bu yüzden basketbolun yanı sıra Bunny Akademi golf ve binicilik sunacak.
Yöneticiyle kayıt olabilirsiniz.
Tüm bilgiler resepsiyonda.
Atları seviyoruz.
Atları seviyoruz.
Sadece bizi atlara değişmeyin.
Bunu düşüneceğiz.
Tavşan takımındaki bazı değişiklikleri fark eden tek kişi ben miyim? Ben de fark ettim. Ona bir gül verecek misin? Hayır. Pekala kızlar, bir meslek seçmek ve Tavşan Akademisi'ni görmek istiyoruz.
Çocuklar, her şeyi göreceksiniz. Sabırlı olun.
Ama önce resmi Tavşan Akademisi'nin açılışını yapmamız gerekiyor.
Hey! Diana hadi, çekiyorum.
Desteğe ihtiyacım var. Kril.
Diana buradayım. Gel hadi.
Hadi Diana. 1, 2, 3. Evet çocuklar, Bunny Akademi'ye hoş geldiniz. Kızlar başarılıydı.
Evet, daha iyisi olamazdım.
Peki erkek arkadaşlarımızdan gelen tebrikler nerede? Aman tanrım, burası artık benim yerim. Vay canına.
Vay canına.
Sana Tavşan Akademisi'ne gitmemiz gerektiğini söylemiştim.
Seninle gurur duyuyorum.
Teşekkürler.
Diana tebrikler. Hayalin gerçek oldu.
Teşekkürler Kril. Evet, gerçek oldu.
Çok güzelsin.
Evet, biliyorum.
Nastya, bu senin için.
Teşekkürler Zakat. Kızlar bunu gördünüz mü? Tavşan Akademisi'nde okuyan en güzel kız yazıyor. Bir fotoğraf çekmeliyim.
Peynir.
Peynir. Tavşan takımında yenisin değil mi? Merhaba, benim adım Ashley. Sizinle tanıştığıma memnun oldum. Ben de memnun oldum. Tamam kızlar, hadi gidip bir kafe bulalım. Evet, biraz limonata içmek istiyorum.
Kızlar, bu yeni kızı şimdiden sevmedim.
İşte Bunny Akademisi bana hangi mesleği tavsiye edeceğini sormam gerekiyor. Hangi mesleği seçeceğimize karar verdik mi?
Bilmiyorum. Bence bu akademi kızlar için. Buradaki her şey çok pinko. Yani erkekler için de meslekler var.
İşte bu kadar. Burada kalıyoruz ve en iyi mesleği seçmek istiyoruz.
Bunu ilk kez söylüyorum.
50 saniye. En iyi mesleği seçmek istiyorum.
Çocuklar, burası müdürün odası. Kendisi çok katıdır. Bu yüzden kibar olun. Söz veriyoruz.
Söz veriyoruz.
Bir müdür. İğrenç. Hey sakin ol. Daha ilk günün ve şimdiden böyle mi davranıyorsun?
Kedicikler ofisime geldi bile. Kedicikler, bana soracak sorularınız var mı? Zil çoktan çalmış gibi görünüyor ve derslerinizde olmanız gerekiyor. Yoksa ilk gününüzü çoktan atladınız mı? Hayır hayır hayır, atlamak yok değil mi Zihenya?
Evet, hiç atlamadık ki.
Evet, biz ciddiyiz.
O zaman neden sınıfta değilsin? Diana, mesele şu ki henüz mesleğime karar vermedim ve senin tavsiyene ihtiyacım var.
Kızlar, siz yetişkinsiniz. Mesleğinizi kendiniz seçmelisiniz.
Baskı altındaki tüm mesleklerin bir listesini bulabilirsiniz. Beğendiğinizin bir tanesini seçin. Nastya, resepsiyonda, resepsiyon. Ne kadar zor bir kelime. Bunu belirttiğin için teşekkürler. Kedicikler, niye hala buradasınız? Gidin bir meslek seçin. Evet, şimdi gidiyoruz. Çocuklar, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Çocuklar, özel ofisime gidiyoruz. Bazı sürprizler hazırlamalıyız. Sürprizlerle dolu.
Bu da ne demek oluyor? Özel bir ofis. Sürprizler. Tamam, hadi kafeye gidelim. Sizden korkmuyorum müdür bey. Sakin ol Zeket. Onu henüz tanımıyorsun bile. Ve ben onunla buluşmayacağım.
Kızlar, neden burada olduğumuzu hatırlıyor musunuz? Herkesi şaşırtmak zorundayız.
Evet Diana, sabırsızım.
Peki bu sürprizler nerede? Biliyor musunuz? Burada yenisiniz. Bu yüzden belki de çok fazla bilmenize gerek yoktur.
Böyle davranmayı bırak Nastya.
Yeniyim ama takımın bir parçasıyım. Bunu unutma Nastya. Kızlar, milyonlarca fikrim var. Harika olacak. İnanılmaz bir şey. Bu yüzden bugün çalışmaya başlayacağız. Siz benim asistanlarımsınız. Hatırlamıyor musun?
Evet, sabırsızlanıyorum.
Diana, sen ciddi misin? Onu kolayca ekibimize aldın ve şimdi bizden biri mi oldun? Senden hoşlanmadım Nastya.
Sakin olun kızlar.
Tartışmanız sadece yaratıcı süreci engelleyecek. Eğer dövüşecekseniz ben yokum. Sadece Knopa ile çalışırım.
Anladınız mı?
Tamam, sustum. Harika. Pekala, başlayalım. Bunny şirketinde ilk gün. Stella, bana senin bir meslek listen olduğunu söylediler. Gege, sadece senin için büyük harflerle bir liste asacağım. Bak ne diyeceğim. Diana'ya her şeyi anlatacağım. Gidelim büyük. Ne diyeceksin? Bir sürü işim var. Bu ilk günüm. Kim olmam gerektiğine karar veremiyorum. Bir stilist, bir tasarımcı ya da güzellik endüstrisiyle ilgili bir şey. Belki de Mario'ya sormalısın.
Neye gülüyorsun? Stella'ya söyleyeceğim.
Senin bir muhbir olduğunu çoktan anladık. Nasıl oluyor da sadece tavşan kızlar seni etrafında tutuyor? Kızlar, tavsiyenize ihtiyacım var. Kafam karışık. Loren, harika dudakların var. Kesinlikle güzellik endüstrisini seçmelisin. <laughs> Siz pisliksiniz kızlar.
Evet, güzellik endüstrisi. Peki basketbolcu kızlar mesleklerinizi seçtiniz mi?
Zaten var.
Şşt, sakın onlara söyleme. Bizi kopyalarlar. Merak etmeyin kedicikler. Ben seçimimi yaptım ama bazılarımızın şüpheleri var. Hiç şüphem yok. Taya'nınkini seçtim.
Hey Mario, burada erkekler için herhangi bir meslek var mı? Evet, ben zaten seçtim. Tasarımcı olacağım. Ne? Hiç mantıklı konuşmuyorsun. Şan, aptal olma. Tasarımcılar evler inşa eder. Tuğla, tuğla. Harika, ben de bunu yapmak istiyorum. Çocuklar, moda tasarımcısı olmak istiyorum. Havalı görünümler yapmak istiyorum. Ne, anladım. Bu tam bir kız işi. İğrenç. Kız işi. Kıvırcık bir kız. Kaybolun. Sizler eziksiniz.
Herkese merhaba. Kim olacağımı biliyor musunuz? Biliyoruz. Patlamış mısır satıcısı bir kadın. Loren komik değil. Gege, eğer güzellik sektörünü seçeceksen Loren'le aynı gruptasın demektir. Bu arada birbirinize çok benziyorsunuz. Ne? Daha büyük dudaklarım var.
Ata binmek isteyen çocuklar, biz gidiyoruz.
Ama dudaklarım doğal Loren.
Yaparız.
Gigi, bir midilliye ihtiyacın olacak.
Midilli de burada. Onları gördüm.
Midilliyi kendine sakla, anladın mı? Ben seçimimi çoktan yaptım. Bir Arap aygırı. Çok siyah, çok parlak. Oh, çok güzel. Wow. Stella nasılsın? Nasılsın? Ben iyiyim ama Gigi'den bıktım. Stella'ya daha uygun hale getirmek için mesleklerin bir listesini yaparsınız ve onları salondaki duvara asarsınız. Bunu nereden biliyorsun? Sana şikayet mi etti? Hayır Stella, ben sadece senin soru bombardımanına tutulacağını biliyordum. Bu yüzden hayatınızı kolaylaştırdım. Tamam Diana, liste yarın hazır olur. Kızlar, bizim oğlanlar nerede?
Umarım ilk gün basketbol oynamaya çıkmamışlardır.
Evet, akıllarındaki tek şey bu.
Bu doğru değil. Bugün oynamadık. Selam kızlar. Ne yapıyorsunuz? Belki de gidip bir yerde kutlamalıyız.
Biz düşündük ki...
Bizi unuttuğunuzu sanmıştık. Bir restorana ne dersiniz?
Eğer öderseniz.
Hiç sorun değil. Thomas'ın parası var. Bir sorun var. Yeni kız bizimle gelecek mi?
Timur, yeni kızın adı Ashley. Siz de benim gibi ona alışmak zorundasınız.
Nastya, sana durmanı söyledim.
Ben normalim. Benimle eğleneceksiniz. Bunu duydun mu? Çok eğleneceksiniz. <laughs>
Hadi çocuklar, gidip eğlenelim.
Evet ama çok uzun sürmeyecek çünkü yarın... Tavşan Akademisi.
Tavşan Akademisi.
Çocuklar işte bu. Yetişkin olduk ve artık Bunny Akademi'de okuyoruz. Peki siz nerede okuyorsunuz? Aşağıdaki yorumlara yazın. Aşağıdaki yorumlara yazın. Videoyu beğenin, kanala abone olun, zile tıklayın ve yeni serimiz için bizi takipte kalın. Güle güle.
Güle güle.
Hadi gidelim.
Hey, önce bayanlar.
Okul yöneticisi olarak beni de davet edebilirlerdi. Tabii ya, ne aptalca bir soru.